Hiç yerinizden kıpırdamayın.
Aziz şehidimizin karşılanması ve katafalka kurulması esnasında selamlanmasını arz ederim.
Önünde dur. Önünde dur. Buraya bakıyorsun, bu tarafa bakıyorsun.
Kayıt! Bir, bak! Sağa, sola, dön! Saygı nöbetçileri yerine marş! Marş!
Geri. Bak. Hemen Ahmet Kurt. Sayın Valim, şehit personelimizin değerli bu elim bir trafik kazası sonucu şehit olan değerli silah arkadaşı. Şimdi sizlere Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda
Osmaniye ili Bahçe ilçesinde doğmuş, ilk, orta ve lise öğrenimini burada tamamlamıştır. 1997 yılında girmiş olduğu Uzman Jandarma Okulu'ndan 30 Ağustos 1998 tarihinde mezun olarak Aydın Merkez Jandarma Karakol Komutanlığı emrine atanmıştır. Daha sonra sırasıyla Şırnak, Karaman ve Elazığ illerinde görev yapan uzman jandarma 4 kademeli çavuş Servet Demir, son olarak Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü emrinde görevliyken 28 Temmuz 2013 günü saat 18 sıralarında Harran ilçesi Arslankuyusu köyü Soylu Mezrası mevkiinde kaçakçılıkla mücadelede görevliyken kullandığı askeri araçla geçirdiği trafik kazası sonucu şehit olmuştur. Uzman jandarma 4 kademeli çavuş Servet Demir evli ve 2 çocuk babasıdır. Ruhu şad olsun.
Değerli misafirler ve silah arkadaşlarım. Sanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü emrinde görevliyken 28 Temmuz 2013 günü saat 18 sıralarında Harran ilçesi Arslankuyusu Köyü Soylu Mezrası mevkiinde kaçakçılıkla mücadelede görevliyken kullandığı askeri araçta yapmış olduğu trafik kazası sonucu şehit olmuştur. Aziz şehidimiz milletimizin can ve malını, namusunu koruma adına verdiğimiz binlerce şehidimizin saflarına katılmak üzere bugün aramızdan ayrılıyor. Ancak bu ayrılış sadece bedenen bir ayrılmadır. Alkanlarının rengini bayrağına veren vatan toprağını karış karış kanlarıyla sulayan bu kahramanlar aslında aramızdan hiç ayrılmadılar. Onlar daima Türk milletinin kalbinde yaşıyor ve yaşayacaklar. Hatıraları ve ruhları her an bizlerle beraber olacaktır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Ya Rabbi, Kur'an'ında buyuruyorsun ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtelu fi. Siz Allah yolunda ölenlere ölüler demeyiniz. Siz bilmezsiniz, onlar diridirler. Huzurunda durduğumuz kardeşimiz, bizler daha rahat bir hayat yaşayalım. Bizler rahat uyuyalım. Bizler evimizde, bahçemizde, dükkanımızda, yolumuzda. Ya Rabbi, Ya Rabbim, bizler bu olaydan muhakkak ve muhakkak ibret almamızı nasip eyle. Diğer kardeşlerimizi ya Rabbi, sabır yağdır ya Rabbi. Şehidimiz
Kay! Bir! Bak! Şehit ol!
Hepsi nereye gidiyor bu?
Direkt arabaya yüklüyoruz.
Çocuğu budur. Adamın elindeki. Yani ya görüntüye
Abi bir zahmet görüntüye girme ya. Çekerken görüntüye bak girme.
Çocukları bunlar. Hacı ben gireceğim, çekeceğim. Eşber Allah cezayı ver. Kalk bak, kalk.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Girme ya, girme ya.
Allah rahmet eylesin. Hadi başınız sağ olun. Hadi kızım. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Gel.